Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun süre sonra YouTube'a geri döndüm arkadaşlar. Dur lan, çok yaklaştırmayayım. Bugün aha bak şu B S Boxing var ya, onu oynayacağız. Nulls Brawl'ı zor durumlardan kaldırmak zorunda kaldım ama hesabımız yine Nulls Brawl yüklerim ve çok isterseniz eğer diğer videoda Nulls Brawl'ı açarım. Yüklerim sizlerle beraber. Hallederiz yani Nulls Brawl'ı, o sıkıntı değil. Hemen bakın. Bugün bunun videosu, bugün Nulls Brawl yok, bugün Brawl Stars var baba. Bugün biraz oynadım, sonra ismimi burada yazdım ben. Ee, burada bunlar var işte. Kime verelim? Shelly'e verelim. Big Box. Hadi lan bir şey gelsin. Am. Ananı. Aa kara. Oo, Colette geldi lan, iyi lan. Yani gelişine sokayım yani. Her delikanlının bir gelişi vardır kardeş. Bakalım ne çıkacak. Bir bok yok. Maça girelim bakalım. Bugün oyunu maxlayabilirsek maxlarız. Battle'ır İngilizcem yok birader. Aha kazandık lan, kırk bir kupa. Uy, oğlum. Hadi bakayım Yasin. yirmi altı. Oho burada on. Onunla nasıl eklen şey öldük ya biz. Ee, rank üç, rank bir, rank iki, rank otuz üç iyi lan. Artı yedi, devam devam devam. Hey, ne oluyor aman? Artı otuz yedi. İyi lan vallahi iyi kas. Oğlum şöyle iyi kastı he. Artı yirmi yedi baba sen ne diyorsun? Kardeş sen hayırdır?
Let's do this.
Laş daş. Kardeş sen hayırdır? Artı yirmi oğlum kaybetmiyoruz la. Ananı avradını, bekleyin. İnterneti kapatıp lan bu ne lan, sponsor mu?
Hello, merhaba.
Very nice to drink Uludağ with doner kebab.
Mercimek çorba.
Çık lan şundan.
Maşallah.
<laughs> Bekleyin, interneti kapatıp geleceğim. Evet interneti kapattık. Olmazsa fişini çekeriz abi, oldu. Okey bakın kapattım. Gördüğünüz gibi. Artı otuz yedi daha iyi lan.
O babayı kaybetmiyorum. Eksi yemiyorum. Artı otuz bir ne içinse artık. Ne alaka yani? Yanlış benden mi kullanıyorsun? Yürüyün ha. Kulağım ağrıdı ya. Dur bunun sesini kısacağım. Arttırıyorum dur. Kardeş hayırdır? Ben, ben burada ne kadar kısarsam siz de o kadar az duyun. Değil mi baba? Ananı avradını sülaleni soyunu sopunu ananı avradını X iki yapayım. Or üç yüz otuz. Oo, iki karakter geliyor lan, beraber lan. Gold açtım. Hayır, o zaman buna karakter vermelisin dostum. Ananı dostum. on beş taş verdi. Ah lan o taş törenleri. Vaa, bul ananı. yirmi beş kem. Token Boulder. Bir dakika ya, bir dakika bundan çıkacağım. Bak izleyin şimdi. Trafik rider bak şimdi. Oyundan oyuna şekilden şekile gidiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bilerek böyle yaptım. Çünkü orada kişisel bir yıldırım olabilir. Size ne kardeş? Benim bir telefonum <laughs> vardı ama bu ses var ya bir bastı. Öyleydi. Aa! Sonsuza gidiyorum. Bir derdim var artık. Tamam. Lan ne oluyor lan? Bak izle. Sadece izle kardeş. Kardeş biz kolayı sevmeyiz. Ölürüz biz hemen. Kafamız. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hop babacığına, hop babacığına, hop cuguli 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 anan. Ya senin sinyal vereceğin yeri soyunu sopunu sülale. iki yüz elli dört lira. Ayı para kardeş. Araplarda neden çok para vardır? Ters çevirip okuyun arkadaşlar.
No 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 ya ne ne ananı anan bunu var ya. Kulübe gibi var ya. Gel lan buraya. Hı? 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 Sen adam olacaksın lan, gel lan. Yemiyor değil mi kardeş? Yiyecek işte, yiyecek. Yoksa alırım aklını. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bir derdim var artık tutamam. İçimde. Sen nereye kadar kalsam neye yarar? Hiç anlamadılar. Hiç Allah yaptı. Parmağım N P C miyim lan ben? Bir derdim var artık. Tutamam içimde. Anın. Aman. Aa. Bro. Kulakları kes. Kapa kulakları. Kulaklarını kapa. Sesi fulle, bana güven. Tamam aç kapa. İstediğini yapayım. Uuu, baba ne diyorsun ya sen? Aa, kardeş sen sen hayırdır? Kardeş sen hayırdır? Oğlum on bir skor yaptık lan C G ile. Aa, ananı avradını. Aa, sıçtım sonunda. Aa, aa, altın başa gitti. Ve bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benimle bu yarışa, yoksa yersin mi mermiyi kafanı. Gerisini bilmiyorum ya kanka. Attım soldan sağdan sol sol. Soldan devam kardeş. Cupişe bak ya, cuguli ya. İki saat geçmiyor amınım. Sinyal verip de geçmiyor amınım. Ananı s- bin dört yüz seksen yıl para lan. Deli motor ananı bilmem ne yapayım ben senin ya. Sayını sapın. Kaç dakika olmuş lan? dokuz dakika. Az az baba az.
Aa! Na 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 na. Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Ateşi bil, ateş ettik, bilmedik, kendimizi ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Kardeş sen hayırdır? Freni basmalar falan hayırdır? Kardeş sen hayırdır? Rahmetli motor sürmeyi çok severdi. Kardeş sen hayırdır? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Kardeş sen hayırdır? Oğlum. Ananı sikeyim. Ya ayıp oluyor ya. Ha. Yeni motor. Ya yeni motor alıp deneyeceğim, çıkacağım sonra oyundan, bu ne ya? Ananı sikeyim. Vın bas gaza işte sana das kafa, var mısın yok musun bu yarışa, yoksa yersin bu mermiyi kafanı. Hop hop. Kardeş sen hayırdır? Ananı. Lan ananı sülale soyunu sopun. Abo. Ay, aynalara bak. Göz gibi amına. Ana. Aga sen hayırdır ya? Eee, kime racon kesiyorsun? Ananı s**. Suyunu sopunu sülalen. Ya bin lira. Ya bin lira vereceğim, bin lira. Oy, bir bir bin. Bir sıfır sıfır sıfır. Bak kardeş diyorum ya, bir sıfır anın. Ya bir sıfır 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 verecek kardeşim. Bir sıfır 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 istemiyorum ben senden. Bir sıfır sıfır istiyorum. Bir de bir tane daha sıfır ekle oraya. Ananı sikeyim. Dur dur ya dur. Aa, aa aman. Cugli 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 cugli. Up. Dur. Abi gaz verebilir miyim ya kardeşim? Bak şimdi bak.
Hadi bakayım Yasin. Abi ne oluyoruz biz ya? Abi ne diyorsun sen, ne diyorsun ya? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır bakayım ya. Hay ananı. Ne? on bin liraya. Ba. Hadi bakayım. Aa, yeni motor. Bu nasıl gösterge amına koyayım? Pardon, gösterge atlama. <laughs> Gösterge atlama. Bu nasıl gösterge amına koyayım? Çok çok iyi basıyor lan. Güzel bir ananı ya amına sikeyim oğlum. Arkadaşlar bu motorlarımızda arkadaşlar. Bundan da çıktık. Sonracığıma Extreme Car Drive Simulator. Bu arada video on altı dakika olacak. Ne? Lan. Hem yirmi dakika yapıyorum. Brawl Stars'a zaman yetmeyecek. Nurş'a yeter. Nurş'tan sonra da Brawl Stars'a girer arkadaşlar. O zaman şey yapalım ya bunu. Bu ne, ne, bu ne, bu ne? Bu sen kimsin ya? Hayırdır ya? Oh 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 oh. Trafik modu. Yeni bir ödülün kilidini açmak için. Ananı s- Bir dert lan o. Bu ne ya? Bir derdim var artık tutamam içimde, bu zamana kadar tutmuşum amına koyayım, nasıl tutamıyorum? Aran. Buna tıklıyorum, araç zıplıyor amına koyayım. Daha tıkla. Ananı avradını sülaleni. Ay kardeşim hayırdır? Oğlum niye buradan gidilmiyor ya? Şöyle bir arabaya girseydim aha böyle. Woo! Wow!
Oha amına koyayım, o nasıl bastı lan? Öf öf, ne diyorsun kardeş? Ya. Aa! Onunu s- boru gibi girdik, bir şey değil mi? Ebenin Ebenin şeyi ama. Bu ne amına? Ya ben ne yaşıyorum ya? Bas. Ya. Girmez ya, hayal ediyorum giriyor ya. Aa dur bir dakika lan. A amına. Bir yerden bulacağız çıkışını aga. Ha, alan yükleniyor, lütfen bekleyin diyor. Ne yükleniyor tam olarak? Onardım ve kardeş. Onları sikeyim. Surprise motherfucker. Tıt tıt. Kule izin var mı kule? Ey kule! Aaaa, ananı sikeyim. Ay kardeş sen buyurdur. Kule senin vereceğin izni s- Ananı. Get the fuck araya. Orospu. Aa uçak kalkıyor lan. Uhu! Vaa! Ananı avradını. Benim babam bir orospu ço- Buradan hiçbir şey görünmüyor aga. Benim babam bir orospu çocuğu. İh ih aa! Şimdi düştüm oldu mu ya? Uçak kalkana kadar yetişemeyeceğim ben. Ben çıkma. Aa çıktım lan. Niye hareket edemiyorum? Niye hareket edemiyorum ya? Lan hareket edemiyorum. Ananı. Lan geri gidiyor, düz gitmiyor mu baba? Lan. Hayır. Araba gitmiyor ya. En boklarını bize vermişler. Düşme. Yıkınmaya çalışıyorum biraz. Araba gideceğim mi? Araba ne yapıyorsun araba? Ha şöyle ya da dur la. Dur. Her şey haritayı bütün ne olacağız? Ananı sikeyim. Ebenin amı. Uçtu la piç. Aaaa, ananı avradını. Düşmeyeceğim. Çok dayanamam olmadı aga.
Aaaa, uçak iniyor. Oha, nasıl fren yaptı lan o? Lan ne sen nasıl fren yaptın lan? Ananı sikeyim. Woo, araba. Yok araba değil. Bu ne ya? Suyunu sopunu sülaleni gelmişin geçmişini yurdunu. Kaç dakika oldu video? Tamam yirmi dakikada bitiririm. Veya diğer ödül açılana kadar. Oğlum hayırdır lan sen? Oğlum amına. Düzün de aga. Aga düzün değil. Siktirler bacarını. Of benim kocam makasetler. Ha? Benim kocam makasetler. Bacanın amanın amanın aman. Ebenin amanın amanın aman. Uçak bekliyoruz. Kalkacak veya inecek. Buranın etrafı kaç kilometre lan? Bak şuradan başladık. Ya ne siktir boktan bir araba arkadaş. Şurası bak. Tam şu çizgi. Eşit değil mi? Etrafı kaç kilometre bakalım. yirmiden başladık. yetmiş iki yirmi. Aha uçak kalkıyor. Uçak kalkacağın zamanı sıçayım ya. Bekliyorum seni. Uf onunu. Ne oldu lan? Ben mi uçağa girdim, uçak mı bana girdi o belli değil de. Anam. Anam.
Hmm. Bana güven ve sesi fulle. Hayır! Ananı sülaleni ya! Hayır! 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 Orospu çocuğu. Karşıla gidiyorum hayvan. Bak şunu baba baba. Abiler Mert. Bak uçak inecek, benim tam kafama vuracak burada. Onu istiyorum nedense. Aha iniyor. Ananı sik. Uçak düşürdüm, what the fuck araya. Vuruyorum aga. Araba araba uçuyor. Bak şimdi izle. Onun Aa, benim kocam kısatar. Ya şöyle alayım artık ya. Videoyu kapatacağım da. yirmi üç dakika olmuş oğlum. Nasıl yükleyeceğim ben bu videoyu? Çok uzun. Hedef gibi ananı şimdi. Ya hadi hadi hedef hadi ya. Amına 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 oğlum. Hadi lan. Benim kocam kısıtar. Havadaki kilometreyi de saysana amın. Düş araba yere hadi hadi be arabam hadi be hadi be. Ya abi yeni arabayı alayım ya ben hemen hadi. Hadi arabamı neyse artık hadi. Ne açıldı? Ananı avradını sülaleni suyunu supunu gelmişini geçmişini. Oh my god man. Oh siktir baba. Bunu o zaman diğer videoya saklıyorum arkadaşlar. Diğer videoda bakacağız buna. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bye bye.